Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayı sarımsağının saklama yöntemlerini sizinle paylaşıyorum. Daha önce pesto yapmıştık. Pestoda e, suyunun tamamıyla alınması gerekiyor. Çünkü saklayacağımız için e, küflenmesini önlemek ve uzun vadede e, saklayabilmek için. E, şimdi burada zeytinyağlı ve tereyağlı saklama yöntemini sizinle paylaşacağım. Böyle doğradım sarımsaklarımı. E, dağ sarımsağını, ayı sarımsağı e, veya yabani sarımsak da deniyor. E, şimdi parçalama işlemine geçiyorum. Zeytinyağımızı tabağımıza koyduk. Böyle parçalama işleminde yaptık. Püre haline getirdik. Biraz böyle daha fazla olursa daha iyi olurdu. Ama bu iyi bir konsantrasyon. Böyle zeytinyağımızın içine koyuyoruz. Ölçü önemli değil arkadaşlar. Kendinize göre böyle bakınız, bu ölçü iyi. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra buzluklarımıza döküyoruz arkadaşlar. Çok şirin oluyorlar gerçekten. Şöyle yerleştiriyoruz. Buzluklara zeytinyağlı, dağ sarımsağı, ayı sarımsağını yerleştirdik. Şimdi tereyağlı yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Aa, bunu kullanmama gerek yok. Bunu da yapayım en son olarak. Tereyağı koyacağım içerisine. Bunu da çorbalarınızda, yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Kahvaltıya her bir tabağa küçük parçacıklar halinde getirip sunum yapabilirsiniz. Yeni yaptığımı buzluğa atacağım. Burada buzluktan çıkardıklarım arkadaşlar. Böyle buraları şöyle kahvaltı tabağımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi bir tane tereyağlı e, dağ sarımsağımızı, ayı sarımsağımızı, tereyağlı ayı sarımsağımızı koy, e, koymuş olduk. Burada da zeytinyağlı var. Onu da e, çıkarayım. Şöyle çıkarması kolay oluyor.
Silikonlu olduğu için. Şöyle zeytinyağlı ve tereyağlı kahvaltımız olmuş oldu. Hazır olmuş oldu. Bence böyle saklama yöntemi daha iyi. Bunları tekrar teker teker çıkarıp torbalay-, torbalayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar buzluklardan çıkarıp torbala-, torbalayıp buzluğa atabilirsiniz. Daha rahat olacaktır öyle. Ben de çıkaracağım. Buz tuttuktan sonra torbalayacağım ve öyle buzlukta kalmasını sağlayacağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Bunun tuzu da yapılıyor. Ee, tuzunu da yapabilirsiniz. Ee, ayı sarımsağının tuzunu da yapabilirsiniz. Ee, destek veriniz lütfen. Hoşça kalınız.